Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Seyit, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video ile daha karşınızdayız ve yanımda Sezer abi var. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Sezer abiyle birlikte arkadaşlar önceki bölümde biliyorsunuz Yunus'la beraber spiral parkur biri yapmıştık. Şimdi onun ikincisini yapacağız. Abi hazır mısın?
Hazırım, hadi bakalım.
Hadi başlayalım o zaman. <laughs> Vurarak başlıyorum.
Hoppa! Bak şimdi va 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 va.
Bak vuracak şimdi, bak iyi izle. <laughs> Vuramadım. Ulan burada hata oluyordu, inşallah olmaz. Sezer abi ben gidiyorum. Abi beni yine başlatıyor. <laughs>
<laughs>
Ne kadar komik.
Ya arkadaşlar.
Aa, beni de götürüyor.
<laughs> Arkadaşlar burayı ben mecburen game mode'da geçeceğim. Çünkü beni başa atıp duruyor burada. Gel ulan. Ne oldu? Oha, yerin dibine girdi lan adam. Evet arkadaşlar iki üç gündür ah video çekemiyoruz. Çünkü benim bilgisayarım bozuldu. Sezer abinin eşi geldi falan, bir şeyler oldu. Grupta bayağı bir değişik değişik şeyler oldu arkadaşlar. Şu an zaten farkındaysanız ekibin yarısı yok ortalıkta. Yarısı değil, hiçbiri yok. Bir tek kala kala aha bu Sezer abiye kaldık. Çıkabilecek misin bugün? Abi soldakinden çıksana, niye zorluyor?
<laughs> Geliyor.
Bak çıkamıyor, bak zorluyor. Gel gel.
E,
<laughs> Vursa vuracaktım da neyse.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam fırfır.
Aleykümselam fırfır. Gel bakalım fırfır. Çık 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 çık. Aferin lan. Ya aferin lan.
Hadi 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 hadi. Hii, yandık.
<laughs> Sen de yandın. Jos ettin abi bir. Evet Sezer abiyle bakalım nereye kadar gidebileceğiz.
Oo.
Yunus'la tek seferde bitirebilmiştik. Bakalım bu sefer tekte bitirebileceğiz mi? Tek bölümde. Pek sanmıyorum da.
Ama ben bilmiyorum ki.
Evet Sezer abi haritayı bilmiyor bu arada. Merak etme Sezer abi, yalnız değilsin, ben de bilmiyorum. O oha adam hasar alarak geçti. Yuh. Hoppa.
Bir de ben zaten hep hasar alarak geçiyorum ha buraları. Aa, bak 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 gene aldım.
Aa, ne oluyor lan bana? Aa falan. Evet uzun zamandır video çekmeyince benim mental sağlık yerinde değil arkadaşlar. Ya
Çok saçma bir yerde düştüm gene bak.
<laughs> sen nasıl takıldın lan orada? Gelebilecek misin bugün? Ha geldi. Merhabalar.
<chuckles> Ut Aa, utanmadan bana diyor diyecektim ya.
Bak <laughs> düşüyordu. <laughs> Düşüyordu aşağı.
Az daha düştüm. Düştüm.
<laughs> Oradan düşmedi gitti, oradan düştü ya.
Düştüm.
Bak ta nereye gitti abi, gelsene yukarı.
Atlarım aşağıya o zaman.
Ay ana lan ben de atlıyorum.
Geldim.
Abi yanıyorum abi.
Bir şey olmaz, gel.
Yananı görür Allah.
Neredesin?
Allah Allah, arkandayım abi. Abi arkandayım abi, ay başım döndü. Ben yine video... Aa Sezer abi ben yine düştüm.
Ay başıma döndü. Şeyi. Oho, oynamayı bilmiyorsan oynamayalım kardeş ya.
Bak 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 artiste bak, hemen artistini de yapıyor.
Nereye gittin lan?
Nereye mi gittim lan?
Oo, bir de diyor ki haritayı bilmiyorum. Seni çakal seni.
Bilmiyorum ki.
Ben niye zıplıyorum gibi ha? Ay.
Baksana, bilsem buraya düşer miydin?
Tabii canım.
Tabii efendim.
Ay yandı.
İyi, yandım.
Jos. Totosu bir jos etti. Ay! Sezer abi!
Hmm.
Sezer abi geliyorum. Geliyorum.
Yandım Fatma, yanıyorum! Yanıyorum!
Ah yandım. Oha, ta nereye attı?
Oğlum niye? Sen niye yandın ki orada?
Abi şey, kocaman kıçın olduğu için biraz çarptım da.
Hep benim kıçımda. Hep benim kıçımda.
Ay ay.
Öyle bir kıç var ki dağları deviriyor.
<laughs> Vallahi billahi yo. Vallahi yo. Hop geçtim. Hadi bakayım.
Buradan bura, buradan bura, buradan bura,
Dur şuradan şuraya.
Vay canına!
Sezer abi sen neredesin?
buradan bura, buradan da bura.
Ne diyor bu?
Sezer abi buradan bura dediğine göre bayağı iyi gidiyor. Puh puh maşallah, nazar değmez inşallah. Helal olsun lan. Yalnız Sezer abi Sezer abi beni şaşırtıyor arkadaşlar.
Allah Allah. Hadi gel.
Normalde ah, biliyorsunuz biz ben böyle iyi giderdim. Bu sefer Sezer abi gidiyor. Sezer abi pişt, gel lan. <laughs> Neye, neye bakıyorsun orada, aşağı bakıyor ya, Allah Allah. Deli etti beni. Yere bakıyor. Aha Sezer abi sus pus modda. Sezer abi sesin gelmiyor. Farkında mı acaba? Veya ben mi Discord'dan düştüm lan? Sesi gel. <laughs> Ama adamın sesi gitti. Benim sesim geliyor mu acaba? <laughs> Sezer abi geldi.
Ha? Geldi mi?
Geldi geldi gel.
Allah cezanı vermesin.
<laughs> Nereye atladı? Evet arkadaşlar devam ediyoruz bakalım. Sezer abinin sesi gitti bir anlık.
Nasıl sesim gelmiyor ya?
Sen ne yaptın az önce, bir sesin gitti ya.
Oha, ama ne bileyim lan.
Ulan sana bakacağım diye gittim düştüm aşağıya ya.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Anlamıyorum ki bu işlerde bir şey ya.
<laughs> Abi yanıyorum yine.
Evet.
Ulan senin koca kıçına ben. Ay.
Oho, bu da her yanmasında benim kıçıma şey yapıyor.
<laughs> Ya.
Bilmiyorsan oynamayalım kardeş.
İyi de abi ne yapayım, kocaman kıçın var. Değdim mi iteliyor beni. Sen nereye gittin? Oho beni geçmiş. Aa! Düştüm.
Nereye mi gidiyorum?
Hmm. He.
Yol buradan mı? Aa, yol buradanmış.
Hop. Lan. Ay senin ebeni. Bak geçemiyorum. Bak tekte geçtiğim yeri geçemiyorum.
Oo.
Psikolojimi bozdu bu adam benim ya. Ya sen.
Kardeş oynamayacaksan çıkalım ya.
Arif! Oo! Niye düşüyorum abi ben? Bak aa, aa ben malım galiba arkadaşlar. Evet kendime iş çıkarıyorum. Sabahtan beri sansürlük yer çıkarttık. Neyse arkadaşlar devam.
Ama döveceğim ha. Abi ben niye düşüyorum?
Ben niye düşüyorum peki?
Ölçmedim ki ama.
Hadi senin düşmene alıştık da ben niye düşüyorum? Benim tekte geçmem gereken yer.
Neden?
<laughs> Hadi oradan diyor ya. Sen nereye gittin bu arada? Aa adama bak, baya baya bastı gitti ha. Helal olsun. Helal olsun dayı oğlu.
Halal olsun dayı oğlu.
Buradan nereye? Ha buraya. Evet, haritayı bilen ben şu an bilemiyorum. Sezer abi oyunda mı? Oyunda.
Allah Allah.
Ha gördüm.
Şimdi burada kaldım. Ha ha ha.
Gördüm. Merhaba.
Merhaba.
Selamünaleyküm. Sezer abi sanırsam buradan gideceksin.
Aleykümselam.
Bak buradan böyle hop buraya. Hop buraya.
Ne var orada? Burada ne var? Gulu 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 gulu.
Bilmiyorum ki. <laughs> Ne o ne abi? Telefon zil sesi gibi. Sen telefonun zil sesi öyle mi?
Yes. Oops. Aynen. Aynen.
Aynen John Wayne'en.
Düşeceğim lan.
Düştün.
Düşeceğim lan.
Abi niye öyle şeyler diyorsun bak.
Aa.
Bak öyle diyor, benim kalbimi kırıyorsun şimdi. Düşeceğim falan. Sonra yamulacağım, birden düşeceğim.
Aa, ben düştüm. Ben düştüm ama Şükrü.
<laughs> Bu arada arkadaşlar <laughs> arka plan nasıl? Green screen kullanıyorum. İnşallah <laughs> kullanmışımdır. Sen ne yapıyorsun Sezer abi?
Aa, burada takılmışız ya.
<laughs>
Bak şimdi bak.
Geri düştü.
Bak.
Allah'ım delireceğim ya.
Bak.
Hadi aslanım. Hadi yedim.
Hadi.
Geçersin. Hadi.
Yes.
Buradan.
Hadi geçin.
Slime'dan. <laughs>
<laughs>
O kadar gazla geçemiyorsan yuh sana ya. Sana.
Oğlum sen gazı veremiyorsun. Gazı. Aa.
Hadi aslan parçası. Hadi. Hadi.
Bak şimdi bak.
Oradan değil. <laughs> Behçet sen ne yapıyorsun? <laughs> Nereden atıyor? Ay başım dönüyor. Ay yine video çekiyoruz ve yine benim başım dönüyor arkadaşlar ya. Sezer abi üstten ha.
Şimdi bir dakika, bir dakika.
C T R L W space.
Aa, ne oldu? Ne oldu? Neresi süpersi?
Ya dur!
Düştün mü yoksa?
Sen, sen var ya çok terbiyesiz oldun ha.
Hii. Ay, ay çok özür dilerim.
Gel lan gel <laughs> gel düşme gel.
Selamun aleyküm.
Gel. Aleykümselam gel. Bir saat orada uğraşacaksın yoksa şimdi vicdanım el vermedi hadi dedim gel.
Oo, Allah razı olsun.
<laughs>
<laughs>
Düşmeseydi vuracaktım ya. Düştü ya. Dokunmadan etki şey yapabiliyorum arkadaşlar. <laughs> Konuşamadım lan. Bir laf gelmedi bir an.
Bir de konuşabilsen neler anlatacağım la. Dokunmadan şey yapamadın.
Sezer abi bu Sezer abi sen buraları biliyorsun. Hadi yapabilirsin. Hadi aslanım.
Ben nereden bileyim oğlum buraları?
Aa, video öncesi bilmiyorsun diye öğrettik sana, o kadar oynadık kaç saat, anana avradını düştüm. Evet Sezer abi onu deyip de benim düşmem de çok fantazik bir...
Allah Allah. Aa, yandım, yandım.
Üfleyeyim mi abi? Hüf püf. Söndün mü?
Ne demiş ünlü şair? Yandı ha yandı.
Şair mi demiş, şarkıcı mı demiş?
Şair.
Ne yapıyorsun kız?
İyi kız, sen ne yapıyorsun?
İyi, altlı üstü gidiyoruz. Ne, ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Bir şey söyleyeceğim. Sen benim üstümde ne halt arıyorsun lan?
Yanıyorum, yanıyorum. Yanıyor.
He.
Yine yandım.
Ay ben de yandım lan.
Sezer abi Necati. Bu arada arkadaşlar Necati yazanlar burada mı ya? Şu tipe bak ya. Ulan özlemişim lan Necati'yi. Bayağıdır Arap Necmi ile oynuyorduk. Şimdi Necati'ye döndük çok şükür. Bir önceki bölümde bayağı kızanlar olmuş. Abi Necati ile niye oynamadın diye. Necati kıskanmıyor mu diye. Necati kıskancından bak yakıyor. Sezer abi bile yakıyor, gördün.
Yanacağım ulan bu sefer.
Gördünüz mü? Sezer abi bile yakıyor. Dokunmadan etkisi var Necati'nin. Sezer abi bugün geçeceksin inşallah sen buraları.
Ben geçtim mi ki?
Oho, ben checkpoint aldım bile. Seni bekliyorum.
Aa.
Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum. Necati. Yine yandım. Hadi aslanım.
Bir hadi geliyorum hadi.
Hadi yedim. Hadi. Hadi koçum.
Tamam hadi seni bekletmeyeyim hadi gel. Hadi bekleme beni hadi.
Bak W'ye basılı tut bak.
Oho.
C T R L W.
Oo. Oo.
Aslanım benim. Devam etsen geliyorum. Hop. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam fırfır.
Aleykümselam.
Ben de geldim.
Yandım.
Niye? Abi sen beni görünce niye dayanamıyorsun, sürekli yanıyorsun?
Bir gördün mü bir şeyler doğuyor böyle içime, anlayamıyorum.
<laughs> Has hasretime dayanamıyor. Kendini yakıyor adam. Geçtin mi? Geçmiş.
Allah Allah.
Hop. Abi ben de geçtim.
Ben niye burada takılıyorum? Bak takılmayacağım yerde takıldım gene.
Abi Space'e basacaksın. Çok basit yerlerde takılıyorsun sen. Evet.
Oğlum zorla
Şampiyonumuzu izliyoruz. Sen kolay...
Zorları yapıyorum da kolaylar ya olmuyor bende.
Aynen sen kolay yerleri yapamıyorsun ha. Biz öyleyiz arkadaşlar.
O yüzden
Zor yerleri yapıyoruz. Çok basit geliyor. Kolay yerlerde çok zor geliyor. Hop aslan parçası yürü bakayım. <laughs> Aldın sen benden gazı gide Allah. Aldın gazı yakarsın Lüleburgaz'ı hadi. Yakamadın.
<laughs> yaktım bazı.
<laughs> Gel.
Gel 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 gel. Neredesin?
Buradayım gel. Na, nereye gidiyorsun lan? Ha, <laughs> bir an.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeşim. Gel. Aslanım beni.
Yes.
Ay, yakıyordu beni. Peki Sezer abim bu mantığa ne diyorsun? İleri gidip tekrar geri dönüp bir daha ileri gitme işine.
Bence çok mantıksız. <laughs>
Oha bir vurdu yukarı uçtum lan. Eyvallah Sezer abi ya. Oh be.
Benim sayemde yukarı çıkıyorsun. Bak bak bak.
Sen de benim sayemde aşağı iniyorsun abi, işte böyle düşün.
Niye?
Man.
Ay dur burnum kaşındı bir dakika.
<laughs> Ya gelsene abi. Hadi video bir saat olacak hadi. Ya arkadaşlar.
Niye şimdi video bir saat olmasın diye burnumu mu kaşımayayım yani?
<laughs> Evet. Abi bir de bunun editi var, bir de öyle düşün yani.
Aa, terbiyesiz bir de editi varmış.
E yok mu?
Yok.
Ay zıpladım ama boşa gitti.
Yok.
Abi gel takip et beni. Etme abi boş ver, sen beni niye takip ediyorsun? Hadi aslanım. Ulan adam yine <laughs>
Sen takip etmesen daha iyi.
Adam yine hasar alarak geçti anasını satayım ya. Yok böyle. Sezer abi ben seni takip edeceğim ya. Git önden.
Yok sen beni takip etme.
Niye abi? Hani biz ka-
Bak girdi içime. İçime girdi.
<laughs> Abi bir şey diyeceğim. Hani biz kardeşlik? Hani birbirimizi takip ederdik? Ne oldu bize?
Aa ettim. Ne oldu şimdi?
Oh.
Ne oldu şimdi? Ne oldu?
Seni Arap kedi olan doğurdu bizim kedi. Adını da Sezer koyacağız.
Aa.
Olur mu? Kabul müsün?
Vallahi mı kız?
Vallahi, vallahi billah tillah yandan yemiş bir, ee, e, öyle. <laughs> Diyecek bir şey bulamadım. Vallahi arkadaşlar e, yetmiş yedi abone olduk bu arada. Hepinize çok çok teşekkürler. yüz aboneye çok az kaldı. Abone olmayı unutmayın. Abone olmadan izleyenler bakın çok ayıp ediyorsunuz. Bizi kaybediyorsunuz. Sezer abi diyor ki yüz abone olmazsak bir daha video çekmiyoruz diyor arkadaşlar. Vallahi bak.
Evet çekmiyoruz. Çekenin.
Tövbe estağfurullah.
<laughs>
O yüzden abone olun arkadaşlar bakın. Şu, şu masum suratı bir üzmeyin arkadaşlar. Şuna bak.
Tamam sırata bak sırata.
Sıfata bak. Ma mazlum <laughs> mazlum diyorum beni dövüyor ama böyle mazlum mu olur?
Bak ağza bak ağza.
Mazlum! Mazlumu getirin bana!
Mazlum, mazlum, mazlumu getirin bana.
Düştüm aşağı.
Evet yoksun.
<laughs> Sen de mi düştün lan aşağı? Yo. Geçtin mi lan? Oha! Benim geçemediğim yeri Sezer abi geçiyor. Helal olsun. Helal olsun. En azından lan checkpoint almadım. Şu checkpoint'i alalım.
Niye almadın?
Ne bileyim ölçmedim ki.
Sanki parayla veriyorlar. Checkpoint'i almamış.
Checkpoint ama bak checkpoint abi lütfen parayla veriliyor. Sen e, şeye havalimanına gittiğinde check yaptığında para vermiyor mu?
Hayır.
Niye?
Bağ beleş oğlum. Bağ beleş.
Sağlıkçısın diye mi?
<laughs> Evet.
<laughs> Düştü yine. Aa bak bunda space'e basacaksın, W'ye basılı tutacaksın.
Deyip de düşmesi yok mu?
Ay, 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 düşüyordum. Düşseydim ama gelir oraya sana vururdum bak. Şaplak atardım sana. <laughs> Şapır diyor diyor ya. Allah'ım. Ne haber lan?
Evet.
Ya bir kere de aa, ooo biliyoruz yolları.
Bilmez olur muyum?
Tabi izlemiş bizim eski videoları, biliyor yolları.
<laughs> Düşsene aşağı.
<laughs> Aa, geri mi? Geri mi geri? Neresi?
Aşağı düşsene.
Neresi? Göremiyorum hani. Neresi lan? Aa, oradaymış. <laughs>
<laughs>
Abi oraya çıktığında şu fareyi sağa çevirmeyi bir türlü öğrenemedim ha. Sağa
Fareyi çekiyorum da fare dönmüyor.
yukarı <laughs> yukarı.
<laughs>
Abi artık atlar mısın şuraya bak, on sekiz dakika olmuş bu video.
Niye on sekiz dakikadır burada mı zıplıyorum sanki?
<laughs>
Kadar komik ya.
Abi şu fare aynı yerde üç tur düşüyor.
<laughs>
Bak üçüncü kez geçtim, adam hala geçemiyor. Oha ulan bin on beş. <laughs> Bir de bir şey soracağım abi. Sağ tarafta time var. Sen nasıl dokuz yüz doksan yedidesin de ben bin yirmi üçteyim? Bu nasıl oluyor?
Kardeş o da meslek sırrı.
Ay.
Evet demesiyle düşmesi bir oldu. Ne oldu?
Sen de düştün. Ha, ne oldu? Sen de düştün. La oha.
Aa, Seyit merdivenden düşerek ölmüş. Aa, ben hiç değilse ölmedim la.
<laughs> Ben... Abi şuraya geçer misin artık? Psikolojimi bozdun.
Geçmeyeceğim. Geçmeyeceğim. Bahane. Geçmeyeceğim.
Gel lan.
Aa, Senin ağzını tükürürüm bak.
Geç. <laughs> Gel gel. Gel buraya gel. Oha adam benden gördü yaptı lan. Yuh.
Ne gördüm la sende?
Bambunun üstüne atladın. Oha anasını satayım.
Yani atlamayacak bir şey mi?
<laughs> Yok atlayacağız da. Abi ben niye bu kadar çok atlıyorum bambudan? <laughs> Adam bana özendi ve düştü aşağı.
<laughs>
Ya Sezer abi lütfen bana özenmez misin?
Haydi gidelim.
Devam et. Lütfen düşme. Ama bak söveceğim ha. Düşüp duruyorum.
Bana bak.
Aa! Ay bak.
Şimdi bir şey diyeceğim. Ben niye ben buraya kadar gidip de oradan düşmek nedir ya?
Ne bileyim ölçmedim ki. Aha geçtim lan. Çekeyim mi yanıma?
Şanslısın.
Ma mazbut mazbut bakıyor yüzüme gel.
Yes sir.
Çek beni diye yalvarıyor.
Süpersin. Süpersin.
Ya bu arada arkadaşlar video uzamasın diye yapıyoruz bunu. Normalde biliyorsunuz biz yapmaya çalıştığımızda yapıyoruz yani. Yoksa yani yarım saat orada uğraşırız geçeriz ama şimdi bu videonun bir de editi var hani, bir de yarına yetişecek hani, yani bugüne. Siz bu videoyu pazartesi izliyorsunuz.
Yani.
De düşünün ben bu videoyu pazar akşamı çekiyorum. Gecenin saat ikisin. Düştü mü lan gene? Nereye gittin lan? Bir düşmüş.
<laughs>
Düşürüldü diyor. Ben bir şey yapmadım ki. Kendi başına düştü.
Aşağı atıyorsun beni, sonra diyorsun ki düşürüldü diyor.
A
Oğlum düşürürsen tabii düşürüldü diyecek.
İyi de abi ben mi düşürüyorum seni?
Evet.
Ayıp. Vallahi diyeceğim de.
Aa niye niye? Buraya niye gittin de buraya geri döndün bir de?
<laughs> Lan ben kendimi gibi hissettim orada bir an.
Tam da yolu bilmiyor ya.
Sen de anca beni takip et. Ah koçum. Yetişmişsin bana sürede.
Ay dur dur dur, sırtım kaşındı. Aa!
Ya gel buraya gel Allah'ım, her videoda bir, bir yeri kaşınıyor bu adamın ya. Geçebilecek misin sen?
Tamam. Nereye?
Sezer abi hadi arada bul beni. Neredeyim ben?
Boş ver ya. Boş versene ya.
<laughs> Allah'ım.
Boş versene, video uzuyor ya.
<laughs> Ya Allah Allah. Bu arada arkadaşlar şöyle atlayıp göstereceğim. Bakın daha yukarıda bir sürü yolumuz var. Biz burayı anca iki bölümde bitti. Biz bunu tek partta çekeceğiz bu arada ama siz bunu e, iki bölüm olarak izleyeceksiniz. Yani iki part yapacağız.
Niye?
Değil mi Sezer abi?
Niye? Neden?
Niye iki bölüm çek şey tek bölümde yapıp bitirmeyelim mi?
Olabilir.
Tek bölümde yapalım bitirelim, iki parta bölelim.
Mantıklı. Bu çocuk çok mantıklı ya.
Ya işte abi zeka fışkırıyor da ben göstermiyorum size.
Tabii efendim.
Normalde bilim adamları beni çağırıyordu. Bak bu sefer yemedi onu. <laughs> Lav fokur diyor. Allah Allah bilmiyorduk. Aslanım benim gel. <laughs> O da yandı.
Kendini de yaktı, beni de yaktı.
Ben yakmadım abi. Abi yere ateş koymuş adamlar. Adamlar yaktı bizi. Koymuş ateş bizi.
Ne diyor bu?
Sen gene mi düştün?
Nereye? Yo, arkandayım.
<laughs> Belli arkamdasın canım. Hadi aslanım. Hadi koçum. Adamsın sen. Hadi yiğidim. Yaparsın sen buraları. Oh, maşallah.
Ee, hadi koş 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 koş. Oğlum maşallah deme. Senin maşallah dediğin üç gün yaşıyordu.
Üç gün yaşarsa öp de başına koy. Üç saniye yaşamıyor pezevenkler. Sen değil tabi bu arada abi.
La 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 la.
La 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 la. Dipsi la la. Cipsi la la.
Bu arada yolu iyi biliyorsun he.
Eee, işte profesyonel Minecraft parkurcusu böyle olur abicim. Ayak sesleri. O ayak sesleri umarım sana aittir abi. Korkuyorum yoksa.
Kuş sesleri
Cik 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 cik. Sanki kuşlarsa.
ovalara yayılır.
Sanırsam kuşlar böyle ötmüyordu.
Neredesin lan?
Peki ya Müslüman, biz nereye gidiyoruz? Doğru gidiyormuşum ama yanlış gidiyormuşum gibi de bir hissiyat var. Ha tamam. Sezer abi arkadan sesler geliyor.
Bir dakika.
<laughs> Tamam şimdi gitti.
Gelmemesi lazım.
Az önce geliyordu. Bir şey hımır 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 etti de. Hadi bakayım genç oğlan, geçebilecek misin?
Kuş ya. Kuş mu yok ya? Arka sesleri kapat diyorum bana. Ondan sonra geçebileceğim mi? Moralimi bozuyor sonra geç diyor.
Uf, serçe parmağım ağrıdı. Hadi aslanım.
Kuş sesi. Ben niye yanlış yere atladım? Doğru sesi.
Sen sen niye C T R L'ye basmıyorsun hiç baba? Adamda C T R L tuşu yok anasını satayım. Hep şeye basıyor. W'ye basıyor sadece. Bak C T R L'ye basacaksın abisinin. Böyle atlayacaksın. Böyle atlayacaksın. Sonra buraya çıkacaksın. Buradan buraya. Buradan buraya. Buradan hop. Ay senin götünü ben. Kocaman götün var, geçemedim yine.
Şimdi arts yapıp ondan sonra aşağı.
Şu büyüye bak ya.
Ondan sonra
Abi ne kadar yüksek lan. Oy aşağı düşerken böyle bir ay, tüylerim ürperdi. Lan!
tüylerim ürperdi. Aa.
Tüylerim tiken tiken. O, o neydi lan? Önümden bir şey geçti. Laz uşak diye. Sezer abi bakıyorum da artık çözmüşsün parkur işini.
Ne?
He?
Yok la yok la. Bak seni burada bekliyorum. Suya girdim ben. Geç.
Senin suda ne işin var? Koskoca adam yol yapmış oraya. Adam gidiyor suyun içinden yiyor. Böyle bir şey olabilir. Ben böyle bir şey görmedim. Aslanım benim. Hadi bakayım. Bu arada arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Asla aynen.
yüz abone olmamıza artık yirmi üç adım kaldı. yetmiş yedi aboneyiz şu an bu videoyu izlediğinizde yok. Bu videoyu attığımda yetmiş yedi aboneyiz. Bu videodan sonra umuyorum ki bir e, yüz abone olmuşuzdur. Adam bana bir koydu, busladı beni.
Bak benim sayemde hızlı gittin gördün.
Sen var ya adamsın da. Sen oraya geçebilecek misin acaba?
Bir dakika bir şey oldu o yüzden durdum he.
Neye durdun abi? Şunun üstüne basacaksın.
Allah Allah.
Oradan oraya basacaksın. Oradan oraya. Buradan buna.
La yok şey zannettim internet gitti la.
Niye? İnternet gitse bu arada düşerdin oyuna.
Hmm.
Cancağızım orada.
Yok.
Ulan heh.
Şeyden dolayı ya. Arkada hafif bir müzik vardı da.
Ah ah oh iyi.
Müzik gitti.
Ha.
Müzik gidince hatta dün sonra kanal kapandı.
Adamdaki rahatlığa bak tabi. Adamdaki rahatlığa bak. Biz burada eziyet çekiyoruz, video çekiyoruz. <laughs> Adam orada müzik dinliyor. Oh! Nasıl iyiyim böyle?
Süper.
Sen geçeceksin inşallah bugün oraya. Çit, şuradan atla şuradan.
Biliyorum.
Heh. Çit şu merdivene. Heh, şuraya kabağa. Şu kabağa. Son. Lan ne? Lan! Düştüm aşağı.
Bak sen bana, sen bana her bir şey gösterdiğinde ben hep aşağı düşüyorum biliyor musun?
İyi de iyi bir şey gösteriyor. Kötü bir şey göstermiyorum ki. Sezer abi ne yapıyorsun?
Kapı açılmıyor.
<laughs> Gel buraya gel. Hadi gel beraber yapak. Gel da buraya.
Bu sesleri ovalara yayılır.
Düştün mü lan gene? Ha yok. Atla kabağa. Sen beni takip etme boşver. Bay bay. Evet az kalmış bu arada arkadaşlar. Belki tek bölümde de bitirebiliriz ya. Belli de olmaz. Tahtadan atlayacaksın. Tahtadan gel buraya. Abi şurada tahta var ya, bak bak şurada şurada. Lan şurada lan.
Ne diyorsun lan?
Ana sen nasıl çıktın oraya? Hile hile kesin hile.
Ya ne şom ağızlısın ya. Her ağzını açtığında düşüyorum lan.
<laughs> Ne oldu lan? Ne oldu?
O yüzden, o yüzden diyorum ki senin maşallah dedin direkt gidiyor.
üç saniye yaşamıyor. Ya az önce üç gündü, şimdi <laughs> direkt gidiyor oldu arkadaşlar. Geldin mi kız?
Yere yere.
Sezer abi çok kötü oynuyorsun ha.
Çok kötü oynuyorsun. Bak senin yüzünden düştüm. Götüne, götüne çarptım.
<laughs> Arkamda bile değildi.
Götüne çarptım.
Va orada diyecekti ki çok kötü oynuyorsun dediğinde üç saniye yaşamıyor diyecekti. Kıvırdı hemen. <laughs>
Ne kadar komik.
Yo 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 kim dedi ki yo.
Zakse yakalarım seni. Yakalarım seni aslan parçası. Hadi bakayım.
Kardeş ben senin gibi pahlucu değilim he.
Pahurcu.
Yağlayacaksın tabii he. Hamurcu. Bak düştüm gene gördün.
Ha. Ya sen beceriksizsen ben ne yapayım abi ya.
Ne güzel gidiyordum hızlı hızlı.
Bu sefer de desene hadi şom ağzını açtın diye. Ağzımı bile açmadım lan.
Senin ağzını açtım.
Oha anasını zaten ağzımı.
E, ağzını açmasan senin bakışların yetiyor oğlum.
<laughs>
Neymiş? Ben kem gözlüymüşüm. Neymiş? Nazarım değiyormuş. Külliyem yalan.
Şeydeki Güldür Güldür Şov'daki kem gözlü Şevket gibiyim. Baktığım ölüyor. Sen niye yanıyorsun gene? Sen hak ettin ama bunu.
İşte diyorum ya sen her baktığında bana bir şey oluyor oğlum.
Sen hak ettin ama bunu. Bak gene yani.
Bak bak gene bana bakıyorsun.
<laughs> Nereye bakayım, yere mi bakayım?
Gene bana bakıyorsun.
Tamam yere bakıyorum hadi.
Bak bakayım yere. Arkanı dön.
<laughs>
Dönmüyor ki gene bana baktı. Gene bana baktı.
Allah'ın seversen şuradan şuraya atlayıp şuradan şuraya şuradan C T R ile.
Bir düş de güleyim, düş de güleyim sana ya.
Aa, bak arkamdan gelince nasıl geçiyorsun ama?
Yeter ya.
Ya işte ben sana moral veriyorum. Ben senin... Ha gene düştü.
Allah.
<laughs> Çıkamıyor. Kürsüye de çıkamıyor. Deli. Allah'ım ya Rabbim.
Sen bana nasıl deli dersin oğlum?
Ay düştüm. Oraya atla oraya. Geçti anasını satayım ya. Vuracaktım ne güzel ben sana ya.
Ben gidiyorum ya.
Adama deli dedik bizi geçti.
Ben gidiyorum ya.
Bu arada arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Sen nereye gidiyorsun beni bırakıp?
Seni mi bırakıp?
Ee, insan kardeşini bırakıp gider mi? Terbiyesiz. Ne oldu be, yolumu bulamadın orada bir durdun öyle.
Yolu bilmiyorum yolu.
Ya beni bırakıp gidiyordun az önce. Ah koçum. Hadi bakayım atlayabilecek mi? <laughs>
<laughs>
Öde gülüyor. Ay bu adam lan. <laughs> <laughs> Oraya da atlayamadım. <laughs> Ay düştüm lan.
Aman ya Rabbi, poka bastım.
<laughs> O neydi lan? <clears throat>
Hoppa, şimdi buraya geçtik. Buradan da buraya mı geçtik?
Hiç hız kesme bak. Hiç hız kesme. Sen hız kesiyorsun ondan düşüyorsun. Oraları geçerken hızını kesme abi.
Oo. Kardeş ben o kadar profesyonel değilim biliyorsun beni. Aa.
Ya bunun pro, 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 neydi lan? Onunla bir alakası yok. O cümleyi <laughs> o ciddi, o her seferinde karışıyor bu arada.
Heh, bir de cümleyi kurabilse.
Nereye, suyun altına mı gidiyorsun? Hadi gidelim. Aa!
Ne var ya?
Neredesin kız? Heh, gel. Geliyor mu?
Hayır.
Ay.
Aha düştüm gene.
Doğru yere düştün, merak etme. Ve arkadaşlar son yerdeyiz. Buradan sonrası özgürlük. Hadi Sezer abi bitti hadi.
Hı.
Gel. Ve bitiyor.
<laughs>
Woohoo! The end. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da burada sonuna gelelim. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Açıklama kısmında Discord adresimiz ve Instagram adresimiz var. Burada göremediğiniz kamera arkalarını artık Instagram sayfamda paylaşacağım arkadaşlar. Oradan takip edebilirsiniz. Kestiğimiz yerleri oraya koyacağım bu arada. Beğenmeyi, yorum atmayı, özellikle de abone olmayı unutmayın. yüz aboneye çok az kaldı. Abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki heyecanlı Minecraft parkur videolarında görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Güle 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 güle.